Saygılar, selamünaleykümler. Arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz meyvenin adını bilmiyorum ama yazacağım yorumlara. Bak orada abi kesiyor. Kamerada Murat abim var. Murat abimle beraber tadına baktık.
Burada bir bebiş var.
Çok keyifli. Bebek var.
Burada bir bebiş var.
Eh. Ya. Nih.
Bebişle yiyeceğiz bunları, bebişle, bebiş, bebiş. Kaçmadı bebiş senden.
Evet.
Ama böyle hayvan keser gibi kesiyor. Baksana böyle. Zor bir şey.
<laughs> Hakikaten.
Aynen böyle hani hayvanın et kabuğunu soyarsınız, etini alırsınız ya, öyle bir şey. Etli bir meyve.
Ortadaki çekirdeği mi acaba? Bu ne kadar ilginç.
Evet, şey o ortada şey muz familyasına benziyor. Ortada boş şey var böyle.
Tabii bunu soracak dilimiz olmadığından soramıyoruz onu.
Abi de İngilizce de bilmiyorlar.
Ne yapayım, devam edeyim mi daha?
You try, you try, you try, you try. No problem.
Bak deneyebilirsin diyor.
Bu ne?
Unuttum.
Seni çekmeye devam mı?
Abi kapatabilirsin.